Bilerek ya da bilmeyerek intikamımı almam gerek.
Bir başkanımız Necattin Demirtaş gümbür gümbür geliyor. Konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın İmren Nilay Tüfekçi'yi kürsüye arz ediyorum.
Samsun'a söyledikleri gibi İlkadıma çok güzel sıfatlar koydular.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bir arkadaşımız bir dipnot geçmiş. Bura bir senedir açık, doğru bir senedir açık. Ama açılışını yapmadıydık. Yani erteledik erteledik, Beral Hanım gelecekti. O da olmadı derken bugüne kadar uzadı. Burayı iki kere açmış değiliz yani. İki kere açtık mı burayı? Burada oturanlar hepsi bilir. Öyle durup durup olmadı bir daha aç, olmadı bir daha aç, öyle bir durum yok. İlk defa açıyoruz. Tabii ki tesisimiz bir senedir de faaliyette. Bu gördüğünüz tesis böyle küçük adım adım başlayarak büyüyerek gitti. Bu fırın sonradan ilave edildi. Tuvaletler sonradan ilave edildi. Aşağıda su tankı sonradan ilave edildi. Jeneratörümüz sonradan ilave derken adım adım adım, yani bir günde de bitmedi yani, onu da söyleyeyim. Hep parça parça o lazım, bu lazım, bu lazım, bu lazım derken ancak bu şekle girdi. Sulama sistemini bile sonradan yaptık yani burada yağmurlama sistemiyle. Dolayısıyla şu anda gördüğünüz bu tesis eski halini burada oturanlar bilir. Mezbelelik, rezil bir vaziyette kötü niyetli insanların kullandığı bir alandı. Biz öncelikli olarak burayı bir lokanta işletmesinden çok mezbelelik bir halden kurtulmak için bu hamleyi yaptık. Ve büyük de uğraşımız oldu. Çünkü burada tarihi eser var. Şuraya dokunma, buraya dokunma, oraya elleme, hep böyle Kültür Bakanlığı ne heyeti diyorlar ona? Müze heyetiyle özel bizim yanımızda tek tek takip ederek ancak bu hale gelebildi. Yani bir metre aşağı inemiyoruz yani, öyle kontrollü kontrollü bu şekle geldi. Dolayısıyla gerçekten uzun bir süreç yaşadı bu. Ama mahallemize, ilçemize güzel bir şey kazandırdığımızı düşünüyoruz. Önce mikropluktan kurtardı burayı, temiz bir hale getirdi ve nezih bir şekilde insanlarımızın yemek yiyeceği bir hal geldi. Topladığımız zaman 219 milyon varlığımız vardı. Şu anda 31.12.2020 sonu itibariyle mizanımızda da var, onu da rakamları da gösterebiliriz. 4 milyar 450 milyon. Tam 16 kat artırmış durumdayız. Peki başkanım ne yaptın? Maden mi buldun? Bir yere ticaret mi yaptın? Hayır. İkisini de yapmadım. Yaptığımız önemli bir şey var. Ben burada bu lokantalarda ya da başka belediyenin tesislerinde yediğim yemeğin parasını vermeden oradan çıkmadım.
Öyle yaptık yani. Her şeye dikkat ettik, her şeye tasarruf etmeye gayret ettik ve sonuçta böyle bir tablo karşımıza çıktı. Ben belediyeye şöyle bakıyorum. Bir aile ev yönetirse, eğer 30 bin lira maaş alan bir adam nasıl 50 bin lira her ay harcarsa evin yolunu bulamazsa, belediye de gelirinin ötesinde bir para harcarsa o da belediyenin yolunu bulamaz. Şu anda belediyelerin 1950 belediye var Türkiye'de. 10 tane sayamıyoruz borcu olmayan belediye. Hep böyle bu şekilde bir daha seçim kazanırım, bir daha seçim kazanırım kudüsüyle bu şekilde bu hale gelmiş bir vaziyette. Onun için toplum bunu sorgulamayı becerirse eğer, kardeşim benim paramla sen ne yaptın? Bak beni de sorgula diyorum yani, kendimi ayrık tutmuyorum. Becerirse eğer toplum sorgulamayı, burada böyle kabadayılık yapıp hava atan, lüzumsuz para harcayanları sopayla kovalarsınız o zaman. Dolayısıyla burada bir yerimizi açıyoruz inşallah. Diğer açılışlarımızı da devam ettireceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Bizi yalnız bırakmadınız.
Birlik beraberlik içerisinde hayırlı görevlerini daim eyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Tut başkanım buyur. Hadi bakalım. Makas.
Evet, hayırlı uğurlu olsun ilçemize efendim.
Pide hocam.
Fırın olarak
Pide. Aha, pide.
masalara kadar böyle
Şöyle denizi de görüyor.
manzaralı.
Manzara süper buranın ya.
Burada onlar mesela oturma alanları. Tabii kışın biraz zor ama yazın çok keyifli burada.